TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde TP-Link Multigig switch'leri inceliyoruz. Öncelikle şöyle ürün isimlerinden gidelim. Şimdi burası önemli. Ürünler birbirlerine çok benziyorlar. Karıştırılabilirler. Port sayılarıyla ayrılıyorlar. Kasaları hemen hemen aynı. Şimdi bir tanesi SX105 şu. Bir tanesi SG108 M2. Şimdi dikkat etmeniz gereken şey şu. O yüzden baştan söylüyorum. Bazen ürünün fotoğrafıyla ismi tutmayabiliyor. İnternet sitelerinde, satış sitelerinde gördüm bunu. TP-Link'in sitesinden bahsetmiyorum. O yüzden bu ürünleri ararken ürünlerin şu 8'i 8 port olduğunu belirtiyor. 5'i 5 port olduğunu belirtiyor. Bunlar birbirine uysunlar. Ona dikkat edin. Yani burada işte 8'li bir isimde 5'li bir fotoğraf görürseniz orada bir sıkıntı var. Ya ürün <laughs> ismi yanlış, 5 portlu değil ya da işte ürünün fotoğrafı yanlış konmuş. Ona bir bakın, dikkat edin. Evet. Şimdi iki tane kara kutumuz var. Maalesef bu network ürünlerinin kaderidir. Çok çirkin olurlar çünkü gözükmezler. Güzel olmalarına ihtiyaç yoktur. Bunları saklarsınız. Router'lar biraz yırttı. Oyuncu router'ı diye bir şey uydurdular. Şimdi onları da kırmızıya boyuyorlar ama burada switch'ler gerçekten hani göz önünde olmasına ihtiyaç olmayan ürünler. Çünkü bir defa kablosuz değiller. Hani kablosuz ürünlerde kablosuz ürünün saklanmaması gerektiğini söylüyoruz sinyal kalitesi açısından. Ama burada kablolu bağlantıdan bahsettiğimiz için bunları saklayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Aktif soğutmalı ürünler de var, pasifler de var. Bu ikisinde bir fan sistemi çözümü yok. Model model değişiyor ama. Kasanın kendisi metal. Benim kullanımımda ben 2.5 gigabit olanı kullandığımda bir sorun yaşamadım. Herhangi bir sorun, ısınma sorunu yaşamadım. Ama çok da böyle derinlere de gömmedim, onu da söyleyeyim. Çünkü sık sık ulaşmam gerekiyor. O yüzden birazcık daha elimin girebileceği yerlerde duruyordu. Bunu duvara monte edebilirsiniz. Bakın arkasında zaten yerlerini yapmışlar. Bir tane de adaptörü var. Bununla çalışıyor. Başka bir bağlantısı yok. Geri kalanı hep buradaki RJ45 portlarıyla Ethernet kabloları. Peki nedir bu multigig kavramı? Ben daha önce size bir 10 gigabit videosu yapmıştım. 10 gigabit ağ nasıl kurulur onu anlatmıştım. Biraz pahalı canı bir yoldu 10 gigabit. Aslında şöyle bir durum var. İnsan hani düz mantıkla şöyle düşünüyor. Gigabit, 2.5 gigabit, 5, 10. Herhalde sıralama böyledir. Çünkü genellikle hız artar zaman geçtikçe. Pek öyle değil. Burada birazcık ters işler. Çoğumuzun evinde gigabit ethernet şu anda var zaten. Yani çok çok eski bir bilgisayarınız yoksa üzerindeki port, LAN portu gigabittir. Bu arada baştan uyarıyorum. Burada anlatacağımız konu, anlattığım konunun internet bağlantı hızınızla alakası yok. O bambaşka bir şey. Şu an evinizin içindeki hızdan ya da iş yerinizin içindeki hızdan bahsediyoruz. Cihazlarınızın birbirleriyle konuşması ya da işte bir NAS cihazıyla bilgisayarınızın konuşması gibi senaryolar.
Buradaki gelişim 10 gigabit zaten vardı. Fakat eve girecek kadar ucuzlamamıştı. Ufak ufak geliyordu aslında ama daha önce de anlattığım gibi 10 gigabit'te mesela böyle multigig switch'ler yoktu. Ve şöyle bir senaryo ile karşılaşıyorduk. 10 gigabit bağlantı, yani switch aldınız, 10 gigabit bağlamazsınız 1 gigabit çalışıyordu. Yani 2.5 ve 5'i desteklemiyordu. 1 ve 10 şeklinde çalışıyorlardı. Bu da esneklik kısmında tabii ki zorluyordu. Yani o hattı full her şeyle birlikte 10 gigabit yapmanız gerekiyordu. İstisnasız bütün bilgisayarlar 10 olacak. Bu da maliyetli, kablosu da farklı oluyor biliyorsunuz. Bir de kablo maliyeti işi var. O yüzden 10 gigabit birazcık yabani kaldı ev kullanıcılarına ve küçük iş yerlerine. Ama şöyle bir gelişme oldu o arada. Gigabit Ethernet hızı wireless tarafından geçildi. Yani bu kablosuz o kadar kullanıldığı için tabii ki hızlı yol aldı ki AX'ler, AC'ler derken bir baktık artık havadan sinyal daha hızlı gidiyor. Daha çok veri taşıyabiliyoruz. Bir de tabii ki LAN tarafında, kablo tarafında bir paylaşma durumu var. Eğer ki işte 3-5 kişi biz ofiste paylaşıyoruz, network'ten bağlıyız diyorsanız gigabit LAN'ı bir de 5'e böldüğünüzü düşünün. Zaten yavaş. O yüzden kablosuz tarafta bir avantaj yaşanırken bu taraf birazcık üvey evlat muamelesi görmüştü. Ona da 2017 yılında şöyle bir çözüm geliştirdiler. Dediler ki ya 10 gigabit'i millete yani standart yapamayız. Çünkü çoğu yerde Cat 5e ya da işte o Cat 5 sınıfı kablo var. Bunların 6 ve üzerine çıkması lazım. Ne olacak? Şimdi evinizde 2 metreyle yapıyorsanız bu işi kabloyla değiştirirsiniz de düşünsenize kablolarınızın duvarların içinden gittiğini ya da çok güzel böyle tertemiz döşendiğini. Hepsi değişecek. Bunu yapamayız dediler. Bizim ara çözüm bulmamız lazım. Ve 2.5 ve 5 gigabit standartları böyle konuldu. Artık bu standartlar ara değer olarak varlar. 2018'den itibaren görmeye başladık cihazlarda tek tük. 2019 ve 2020'de daha çok anakartta ben görmeye başladım ama bu seneki anakartlarda daha cesurlar. Artık hani böyle çok uç seviye olmayan anakartlarda bile 2.5 gigabit'i görmeye başlayacaksınız. Belki şu son 2 sene içinde bir anakart aldıysanız bence şu an bir kontrol edin. 2.5 gigabit olabilir şu an kullandığınız anakartın LAN portu. LAN belki hiç kullanmadığınız bir şeydir. O yüzden fark etmezsiniz. O yüzden söyledim. Yani evinize girmiş bile olabilir. 5 gigabit ve 10 gigabit portları da biz gördük anakartlarda. Onu da ekstra bilgi olarak söyleyeyim ilgilenene. Ama ne lazım kullanmak için? Şimdi ağ diyoruz. Bir ağ zayıf, en zayıf halkası kadar kuvvetli olabilir. Yani şöyle söyleyelim. Siz 10 gigabit'i kurdunuz ama bir tane cihaz 1 gigabitle bağlanıyorsa onun hızı geçerlidir. Sonuçta o alıp verirken kendi üzerindeki kadar hızlı olabiliyor.
Bu yüzden ağı kurarken her şeyi düşünmeniz lazım. Hangi cihazlar bağlanacaksa hepsinin o ağın hızına erişebilmesi, potansiyel hızına iyi bir şey. Ama tabii ki altyapı için en başta işte kullandığınız router, modem, switch neyse bunların da değişmesi gerekiyor. Cihazlar değişebilirler. 2.5 gider, 5 gelir, o olur, bu olur. Zaman içinde upgrade olurlar. Telefonları nasıl değiştire değiştire geldik bugünlere. Bilgisayarlarınızı da değiştirdikçe aslında Wi-Fi gibi o da bir bakıma portları da hızlanarak gelecektir bu saatten sonra. Ama ağınızın temel işte buradaki esas çıkış noktası neyse onu alabilirsiniz. Burayı baştan sıkı tutmakta fayda var. Daha önce bunu çok öneremiyorduk. Çünkü işte dediğim gibi 10 gigabit switch alın, 5 5 ile bağlansın, 2.5 2.5 bağlansın diyemiyorduk. Çünkü ya 10 ya 1 şekilde çalışıyordu o switchler. Bu switchlerin özelliği, özellikle TP-Link'in bu ürünleri hem uygun fiyatlı, kendi uygun fiyatı bu ürün ailesi için sınıfında söylüyorum. Hem de olmayan bir üründü. Multigig, yani böyle birden fazla gigabit hızı destekleyen switchler yoktu. Hem de bu kadar çok portla destekleyen yoktu. Şimdi varlar ki 2021'de geleceklerini söylemiştim. Bu aslında teknolojinin bir doğal ilerlemesi. Şu anda artık bunlar piyasaya çıkmaya başlıyor. TP-Link de bu işin tabii ki önde gelen firmalarından. Türkiye'de de çok satılıyor. O yüzden buraya da gelmiş durumdalar. Duruma göre hangisini alacağınıza karar vereceksiniz. Ama neler var? Seçenekler işte bu önümdeki ikisi örnek sadece. Ben bunu kullandım. SG108 M2'yi kullanıyorum. 2.5 gigabit. Niye kullandığımı da anlatacağım şimdi. Bu da 5 portlu olan SX105. Bunun tabii 8'lisi de var. Aynı bunun gibi. Bunun farkı, 105'in farkı 10 gigabit desteği var. Ama işte geçmişten farklı olarak bu 10, 2.5 ve 5G'yi destekliyor. O yüzden bunu aldığınız zaman o başta söylediğim senaryoyu yapabilirsiniz. Yani bir defa iyi bir ürün alalım, hızlı olsun. Kimin bağlantısı neyse, neyi destekliyorsa ona o şekilde hizmet versin diyebilirsiniz bunu alırsanız. Bu yönetilemeyen switchlerden. Bu birazcık tak çalıştır anlamına geliyor. Gerçekten işte router'ınıza, modeminize bağlıyorsunuz. IP'lerini alıyor, dağıtıyor. Yaptığı iş bu. Ve bütün portları bunu destekliyor. Hangisine takarsanız takın. Sizinle iletişimi şuradaki ledler üzerinden oluyor. Hangisini bağlıysanız şurada da gösteriyor zaten tabloda. Işıklarından anlıyorsunuz bağlantı hızınızı. İyi bir şey. Böylelikle onaylıyorsunuz bağlantı hızınızın ne olduğunu. 10 gigabit'e kadar işte bunu alınca kurtuluyorsunuz. Belki o an 10 gigabit bağlanabilecek bir cihazınız yok. Zaman içinde olduğunda hiç işte altyapınızı değiştirmeden ne kablo değiştireceksiniz ne cihaz değiştireceksiniz. Bu destekliyor olacak.
Kablo destekliyor demiştim. Bu zaten hedef bu. 2.5 ve 5G düşünürken, gigabit'i düşünürken diyorlar ki mevcut kablolarda çalışsın. İşte o yüzden hızlar bunlar. 10 gigabit hala o kadar 5, Cat 5'te çalışıyor 10 gigabit bu arada. Ama mesafeleri çok kısa. Mesafe uzadıkça sinyal düşüyor, zayıflıyor ve verim azalıyor. O yüzden 2.5 ve 5 gigabit Cat 5e kablonuzda çalışacak şekilde tasarlanmış durumda. Verim alabiliyorsunuz direkt. Alttaki ürün benim kullandığım ürün. O da multigig ama o biraz daha tabii sınırlı. Gigabit ve 2.5 gigabit olarak ikisini sunuyor. Bu biraz daha ev kullanıcıları için, tahmin edeceğiniz üzere bu daha ekonomik diğerine göre. Bunun da 5'i 8'i var. Hangisi olursa en 5'ini alırsanız ev için fazla fazla yeteceğini düşünüyorum. Hem de en ekonomik olanı o. Şimdi senaryolarımız ne ve ne performans alıyoruz? Öncelikle Gigabit Ethernet'in nesi kötüydü? Hızları bir şöyle bir hemen gözden geçirelim. Gigabit Ethernet 125 MB saniye. 2.5 Gigabit 300 MB saniye civarı ve 5 Gigabit de 600 MB saniye civarı veri transfer hızına sahip. Bunlar civarı diyorum çünkü asla o matematik hesabındaki tam hızı alamazsınız. Orada onun biraz daha altında kalıyor. 10 gigabit ise 1250 MB saniye civarı. Orada da benim testlerimde hız genelde 1 GB saniye civarında kalıyordu. Daha üstüne çok fazla çıkmıyordu. Bu hızları alıyorsunuz. Şimdi bu hızlar kabaca 10 gigabit için konuşursak M2'nin hızı aslında. M2 ile uğraşabileceğiniz bir hız. 5 gigabit'i bugün SATA disklerle alırsınız. SATA SSD'lerle alırsınız. 2.5'da hard disklerin hızı. Hatta birazcık daha yüksek. Ama gigabit Ethernet 100 MB saniye. Hani efektif olarak düşünürsek bugün eşantiyon USB bellek hızı neredeyse. O yüzden bir de bunun paylaşıldığını düşünün. Çok yetersiz. Şimdi 2.5 gigabit işte bir hard diskin hızını sağladığı zaman neler yaparsınız bunlarla? Bir defa yine dediğim gibi ne kadar çok bölüyorsanız ağı hızınızın yüksek olması lazım. Yani eğer 3-5 kişi biz kullanacağız ve bir NAS cihazına erişeceğiz diyorsanız ki o NAS cihazındaki verileri hepsi paylaşacak diyelim. O zaman işte 10 gigabit olması lazım bence. Onun da masrafı şu: cihazların kendilerinde 10 gigabit yok. Onu onlara kazandırmak için işte kart mart almanız gerekiyor. Network kartı almanız lazım. Ona uygun. O da masraf. Kategori 6 kablo masraf. O yüzden birazcık orada ciddi kullanım senaryoları hani iş yerleri için biraz daha makul. Buradaki anahtar kelime şu: o veriye ne zaman ihtiyacınız var? Anlık mı ihtiyacınız var yoksa bekleme lüksünüz var mı? Aslında bütün meseleniz bu. Eğer ki anlık ihtiyacınız varsa hızın yüksek olması lazım. Yok biz bekleriz, hani 5 dakika bekledik, 10 dakika bekledik, çok önemli değil diyorsanız o zaman 10 gigabitlere çıkmanıza gerek yok. Ben mesela anlık olarak ihtiyaç duyduğum için 2.5 gigabit'e çıkıyorum. Niye? Çünkü benim iki tane bilgisayarım var. Birisi oyun bilgisayarı, biri yayın bilgisayarı. Oyun bilgisayarım ürettiği görüntüyü yayın bilgisayarına ağ üzerinden yolluyor. Ben capture kartı kullanmıyorum.
Gigabit'te çok ciddi frame drop'lar oluyor. Aslında olmaması lazım. Yetmesi gerekiyor teoride ama olmuyor. Çok sınırda çünkü ve canlı yayın işlerinde hiçbir şeyinizin sınırda olmaması lazım. Hep bir güvenlik payı gerekiyor. İşte 2.5 gigabitle bağlandığım zaman hiçbir sorun olmadan yayın yapabiliyorum. Niye? Çünkü bana o an gereken hızı kesintisiz veriyor. Eğer ki veri transferi yapsaydım gigabit Ethernet'le de mutlu olabilirdim. Çünkü derdim ki ya tamam 10 dakikada atsın. Ha 10 dakika ha 5 dakika diyebilirdim belki. Çünkü veri ben o an bana lazım değil. Ama işte canlı meselelerde ya da oyun oynarken ağımızın meşgul olduğu durumlarda performansımızın düşmemesi için bağlantı hızlarımızın yüksek olması lazım. Band genişliğimizin yüksek olması lazım. 2.5 gigabit buna yarıyor. 2.5 gigabitin bir diğer avantajı şu anda yayılan ve gigabitin yerini alan hız 2.5. 5 ve 10 hal dediğim gibi daha önce var birkaç tane anakartta ama 2.5 daha hızlı yayılıyor. Dolayısıyla siz farkında bile olmadan evlerinize aldığınız bilgisayarlarda 2.5 gigabit ağa sahip olacaksınız. İşte onun da switch'i bu. Dediğim gibi internet bağlantınız önemli değil, modeminiz önemli değil, router'ınız bile önemli değil. Bunu sonuçta kendi içinde konuşacağı için bilgisayarlarınız ya da cihazlarınız bu sağlayacak. Bu o aradaki hızı sağlayacak. Sizin oradaki diğer cihazlarınız, internete bağlandığınız cihazlarınız bununla alakalı değil. O yüzden bu hızlardan faydalanabileceksiniz takar takmaz. 10 gigabit ise, 10 ve 5 gigabit ise biraz daha işte NAS gibi cihazlara erişim gibi. Yani o an ben çalıştığım şeyi artık lokal bilgisayarda istemiyorum. NAS'ta dursun, orada editleyeyim. O zaman ne oluyor? İşte o zaman yarım saat beklemek gibi bir lüksünüz olmuyor. Hemen müdahale edeceksiniz. O dosya hemen açılsın istiyorsunuz. Ve belki 2-3 kişi aynı anda müdahale etsin istiyorsunuz. O zaman işte yukarıdaki olan şu SX modellerinden birini alacaksınız. Testleri de hemen söyleyeyim. Canlı canlı bunların testini yaptım, kaydettim. Şunu yaptım. Bir bilgisayardan diğerine veri transfer ettim. Aslında yaptığım test buydu. Bir defa Windows'ta 2.5 gigabit bağlantı gözüküyor. Adıyla gözüküyor. Bağlantıyı doğru yaptıysanız. Bu bir. İkincisi, bilgisayarlar birbirlerini bulduktan sonra ağınızı o şekilde ayarladıysanız veri transferini normal sürükle bırak şeklinde yapabiliyorsunuz. Burada hard disklerin araya girmemesi gerekiyor. Tabii yani yavaş olmaması gerekiyor ki tam hızı görebilin. Ben M2'den M2'ye transfer yaptım ki yazma hızları bayağı yüksekti. 2.5'tan daha yüksekti. Dolayısıyla tam hızı alabildim. Diyorum teorik hızlar az önce bahsettiklerim. Pratikteki hızlar daha düşük. Ama 2.5 gigabitle alabileceğiniz hızlara ulaşabildim. İşte 280 megabayt saniyenin biraz üzerinde kalmayı başardım. Bu da zaten aşağı yukarı hedeflediğimiz şeydi. Ve bu transfer bu şekilde gerçekleşti. Bir de teorik testim vardı. O teorik test SSD'leri, diskleri aradan çıkartıp iki bilgisayarın belleğine yazıyor ki iyice tam hiç müdahale olmasın. Orada da yine 2.5 gigabit hızlarına ulaşabildim. Pratik hızlarına. Bir diğer testim de son olarak Dukto yazılımıylaydı. O yazılım da şu işe yarıyor. Bilgisayarınızı, ağdaki bilgisayarınızı arkadaş gibi ekliyorsunuz.
Başka alternatifleri de olabilir. Ben bunu seçtim. Basit gözüküyordu. Hani güzel yorumlar da almış. Dukto şeklinde K'la yazılıyor. Bununla bilgisayarınızı arkadaş gibi ekleyip üstüne tıklayarak buna işte dosya yolla, şunu bir şeyler paylaş yapabiliyorsunuz. Çok kolay bir yazılım. Bunu şunun için söyleyeceğim. Burada gigabit hızında kaldı. Mesela buna dikkat edin. Ağınızı kurdunuz 10, 2.5, 5 fark etmez bir şekilde ama hızınız gigabit hızında kalıyorsa kullandığınız yazılımın bir limiti olabilir. Bunu da ben bu yazılımla karşılaştım. Niye var böyle bir şey bilmiyorum. Ama karşılaştım, size söylüyorum. Bazen de işte önünüze kullandığınız yazılım sorunu çıkarabilir. Kendi içinde belki ayarları olabilir. O hızı tamamını kullanabilmeniz için belki de bir ayarı vardır. Ben göremedim ama daha çok da hani uzmanı sayılmam. Aklınızda olsun diye söylüyorum. Bu hızlarla test kısmında ben pratik olarak 2.5 gigabit hızını aldım. Canlı yayın kısmında da canlı yayınımı da sorunsuz zaten izliyorsunuz, gerçekleştirebildim. Burada benim fiyatlarımı sakın baz almayın. Çünkü fiyatlar şu anda videoyu çekerken deli gibi oynuyor. Ama düşükten başlayalım. 5 portlu olan 2.5 gigabit 5 port 1200 TL. 500 lira daha fazla verirseniz 8 porta çıkıyorsunuz 108 modeliyle. Orada SX modelleri biraz daha pahalı. 10 gigabit sunanlar 2700 ve 3600 TL şeklinde 5 ve 8 port. Dediğim gibi benim tavsiyem, eğer ki evinizde tek başına çalışmıyorsanız ya da işte ikiden fazla bilgisayarın bir yerlere bağlanma durumu varsa baştan yüksek hıza çıkın, 10 gigabit alın. Hemen değerlenmeyebilir ama zamanı geldikçe hiç olmazsa altyapınızı hiç oynatmazsınız, geleceğe hazır olur. Ama yok bana 2.5 gigabitin hızları yetiyor diyorsanız, gerek canlı yayın yapmak için gerek işte evinizdeki konsollara bağlamak için, her şey için 2.5 gigabit şu an gayet yeterli. Veri transferinde buna göre biraz daha fazla beklersiniz. Çünkü tahmin ediyorum artık hepinizin elinde en azından bir SATA SSD var. Bu network'ünüzün hızı 2.5 gigabit'te hard diskin biraz üzerinde. Ama yine de baktığınızda birçok SATA diskin de yazma hızları zaten M2'lerin bile hatta yüksek verilerde yazıldığı zaman bu ağın 2.5 gigabit ağın sunduğu hızın altına düşüyor transfer yazma hızları. O yüzden çoğunuz aslında yetecek bir hız olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki avantajı fiyat avantajı. En ucuz modeller, en uygun modeller bu 2.5 gigabit olanlar. Yoktu. İlginç ama bu kadar port sunan, bu kadar işte 10 gigabit'e kadar esneklik sunan cihazlar yoktu. Bu sene geliyorlar. TP-Link'te öncülerinden ve tekrar söylüyorum ekonomiklerinden bir tanesi. Bu işlerle ilgiliyseniz bu ürünler şu an piyasada bulunuyor. Söylediğim fiyatlarda muhtemelen bulamayacaksınız ama siz yine de araştırmanızı yapın. Çok fark edeceğini de zannetmiyorum. Ürünler bu böyleydi. Dediğim gibi ihtiyacınıza göre port ve port sayıları model adlarını değiştiriyor. Ona dikkat edin, başta söylemiştim. Böyle bir sonraki bölümde görüşmek üzere.